Seni sevmek en tehlikelisiydi ihtimallerin. Gerçek olmayacak bir gerçekliğin içinde teslim etmek zerremi sevdaya ayrılmış zamana. Sana bulamak dilinden asla dökülmeyecek sevgi sözcüklerini. Başkalarının kollarında var olup gitmesini istediklerini yanı başına çağırdığın her anda yoklara karışıp telafisi olmayan ağır hasarlı hissiyatımı karanlığın zifirine bırakmak. Sende hiç var olmayacak beni yoklarda hiçlemek ve senli sensizliğe bırakmak benli bensizliğimi. Kimsesiz kalmış bir sokağın karanlığında sessiz adımlarla kaybolmak. Sevda dediğim. Sevda dediğim kaybolmak sessiz adımlarla bir sokağın karanlığında. Kimsesiz kalmış benli bensizliğimi senli sensizliğe bırakmak. Yoklarda hiçlemek, sende hiç var olmayacak beni. Karanlığın zifirine bırakmak ağır hasarlı hissiyatımı. Telafisi olmayan, her anda yoklara karışıp yanı başına çağırdığın gitmesini istediklerini başkalarının kollarında var olup dilinden asla dökülmeyecek sevgi sözcüklerini sana bulamak. Sana bulamak sevdaya ayrılmış zamana teslim etmek zerremi. Bir gerçekliğin içinde gerçek olmayacak ihtimallerin en tehlikelisiydi seni sevmek. Seni sevmek en tehlikelisiydi ihtimallerin. Gerçek olmayacak kadar güzel. Ve kimsesiz kalmış bir sokağın karanlığında sessiz adımlarla kaybolmak. Kaybolmak sevda dediğim. Kaybolmak.